Almanya'da bir kilo seansı aldıktan sonra bir hafta sonra bir baktım kilo verdim. Ama tabii ki daha öncesinde diyet yaptım, spora gittim. Yani hiçbir şekilde kilo veremedim. İlk aldığım seansta bir baktım bir kilo verdim bir haftada. Bu beni çok motive etti zaten. Sonra ikinci seansımı aldım. İkinci seans aldıktan şu an mesela 6-7 ay geçti, 10 kilo verdim. Daha sonra baktım Hüseyin Hoca eğitim veriyor. Daha çok motive oldum. Eğitim almak istedim. İlk uygulamalı eğitimimi aldım. Yani zaten o uygulamalı eğitimde yaşadıklarımı yani anlatılmaz. Nasıl anlatacağım bilmiyorum çünkü çok güzel, çok farklı bir eğitimdi. Hem aldığımız orada hipnoz, mesela orada kendimden bahsedeyim. Çok içime kapanıktım. Yani Hüseyin Hoca'ya ya da orada eğitime gelmiş arkadaşlara selam bile veremeyen ben. Şimdi çok farklı, çok daha özgüvenliyim. Yani çok daha atılganım, çok daha farklıyım yani. O kadar farklı bakış açım var ki şu anda hayata. Ve ben yalnız yaşayan bir insanım. Hep yalnızlığımdan yakınırdım. Hiç dışarı çıkmak istemeyen, bir yere gitmek istemeyen öyle biriydim. Yani evde bir köşede, bir koltukta sigara içen, o şekilde takılan biriydim. Şu anda hayattan tad alıyorum, hayattan zevk alıyorum. Yaşama daha çok bağlıyım. Sonra online eğitimimi aldım. Orada oto hipnozu öğrendim. Mesela benim çocukluğumdan beri yüzemiyordum. Su korkum vardı. Oto hipnoz yaptım kendime. 7-8 seans. Ve oto hipnozu yaparken de yüzme kursuna yazıldım. Ve şu an daha 3. kursum ama yüzüyorum yani. En azından su korkum yoktur. Su korkumu atlattım. Ve takıntıya karşı otohipnoz yaptım. Ya iş yerinde çok takıntılarım vardı. Özellikle arkadaşlara disiplin olmayınca yani işte o tarz şeyler çok takılıyordu. O yok. Şu anda iş yerinde daha huzurlu çalışıyorum. Ya anlatacak o kadar çok şey var ki ya o kadar çok değişti. Yani insanlar da bunu fark ediyor yani. İnsanlar bana söylüyor. İşte çok gençleştin diyorlar. Hayata daha farklı bakıyorsun diyorlar. Eski takıntıların yok diyorlar. Çocuklarım bile diyor ki anne işte telefonunda karaları bağlayan müziklerin vardı. Şimdi eğlenceli farklı müzikler takılıyorsun diyorlar. Yani Hüseyin Hoca'yı tanıdığım için gerçekten ve hayatıma o kadar çok dokunuşlar yaptı ki hem aldığım eğitimle hem tavsiye ettiği seanslarla yani herkese tavsiye ederim.